Merhaba, Çiğdem Odabaşı ben. Motivasyon güçlü bir şey değil mi? Çok böyle hissettiğiniz, istediğiniz, sizi mutlu ettiğini düşündüğünüz bir şeye karşı motivasyonunuz daha güçlü oluyor. Hatta böyle yapabileceğiniz şeylere karşı daha yatkınlığınız oluyor. Diyor ya, hiç böyle bir mağaranın içinde ne olduğunu bilmiyorsanız oraya girmek zordur ama bir ejderha olduğunu bile bilseniz girebilirsiniz der Sabahattin Ali Kürk Mantolu Madonna'sının ilk sayfasında. Şimdi bu bilgiden yola çıkarsak motive olduğumuz şey nasıl bir şeydir? Çok istediğin bir şeye motive olursun. Ya da içinde ne olduğunu bildiğinde, neyle mücadele edeceğini bildiğinde motive olursun. Ama kimi zaman da hiç bilmediğinde de motivasyon tamamen kaybolur değil mi? Bilmiyorum dersin. Yani işin içinde biraz hedef, amaç, istekler, kendini bilmek, tanımak ve bir duruma yatkınlık var. Şimdi elimde bir tane kart var. Bu karta görmüş olduğunuz kart bir illüzyon kartı arkadaşlar. Ve şimdi soruyu size okuyorum buradan. Diyor ki resimdeki sarmallardan biri mor, diğeri ise turuncu renkli görünüyor. Fakat acaba renkleri gerçekten de farklı mı? Biri mor, biri turuncu. Doğru mu? Değil mi? Biri mor, biri turuncu. Şimdi baktığımız şeyi mutlaka motive olduğumuz şeyi değiştirecek başka şeyler sağdan soldan gelecek. Yani motive oldum ama o istekliliğin azaldı, keyfin azaldı, ona karşı ilgin azaldı ya da yapamayacağım korkusu arkadan bağırmaya başladı. Ya da biri döndü dedi ki ya yapamazsın kendine falan dedi. Siz de dediniz ki ama olur mu, ben bunu çok net olarak biliyorum ve istiyorum. Şimdi istekli olduğunuz şeye karşı mutlaka farklı farklı yerlerden dönütler geldiğinde siz sanki oradaki şeyi çeşitlenmeye başladığını düşünmeye başlayabilirsiniz. Yani demem o ki hem mor hem turuncu görünüyor, öyle mi? Ama aslında bakın nasıl. Kırmızı. O görmüş olduğunuz mor ve turuncu aslında kırmızı renk. Dışında gelen sarı ve lacivertin her geçtiği yerde onlar sanki farklı renkmiş gibi görünüyor. Yani siz motive olduğunuz bir şey, gerçek anlamda gelen şeylerin kendi içinde taşıdığı öngörüleri, kendi deneyimleri, kendinden yana fikirleri olduğunu eğer bilirseniz, siz oradaki kırmızıdaki motivasyonunuzu kaybetmemek için orada kalabilirsiniz. Yani onları fark edin. O gelen diğer sarı ve lacivertin onlarda farklı renk ve tonmuş gibi bana gösterdiğini fark edin ve kırmızınızı güçlü bir biçimde görmeye çalışın ki motivasyonunuz güçlü kalsın. Şimdi o zaman çevremize baktığınızda benim motivasyonumu çok güçlü tutan hangi deneyimler yaşadım? Benim motivasyonumu çok düşüren hangi deneyimler yaşadım? Ondaki işte oradaki sarı ve mavi şeritler geçtiğindeki renk tonlarındaki değişikliği hangisinde, hangisi yarattı bende? Hangisi de kırmızıya gerçekten görüp onun aslında hala kırmızı olduğunu fark ettiğim deneyimlerim vardı. Ufak bir yazı çalışmasını kendine yapmanı istiyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.